Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün kazanç platformunun ismi SWAPROL. Yani SWAPROL Token arkadaşlar. Bakın burada bilgileri var. Airdrop rezervi, pazarlama rezervi, adı SWAPROL Token. Ayrıca kendi siteleri de var arkadaşlar. Bakın şu sözleşme adresi, bu sözleşme adresini kişisel cüzdan adresi olarak cüzdanınıza ekliyorsunuz yeni token olarak. Oraya gönderiyorlar. Ne zaman gönderiyorlar arkadaşlar? Bakın airdrop dağıtımı ikinci ayın 16'sında, yani Şubat'ın 16'sında başlıyor. Şimdi arkadaşlar biz buradan nasıl para kazanıyoruz? Ne kazanıyoruz? Ben ondan bahsedeyim. Bakın arkadaşlar burada 50 SWAPROL şu anda hesabımda bazı görevler var. Onları yapıyoruz. Bütün görevleri yapınca 50 SWAPROL bakiye yükleniyor. Daha sonra da airdrop dağıtımı zamanı geldiği zaman da buradan kendi cüzdanımıza aktarılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu airdrop kısmına geliyoruz. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın burada Telegram'a 10 SWAPROL, işte diğerine 10 SWAPROL böyle veriyor. Şuraya 5 SWAPROL, 5 SWAPROL, 10, 10 derken arkadaşlar toplamda 50 SWAPROL hediye alıyorsunuz. Peki 50 SWAPROL ne yapıyor arkadaşlar? Arkadaşlar 1 SWAPROL 0.60 dolar, 50 SWAPROL da 30 dolar yapıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu airdrop'u ben daha evvel, yani dün başka bir yerde bulmuştum. Fakat bulduğum airdrop fake çıktı, yani yarım yamalak çıktı. Daha sonra biraz araştırma yapıp bu Swaproll'un Telegram üzerinden adminine ulaştım. Admin ile biraz konuştuktan sonra durum anlaşıldı. Şimdi arkadaşlar bakın burada sırasıyla görevler var. Telegram görevlerinden başlıyor. Facebook, Medium, Twitter, YouTube. Bunları yapıyoruz arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra da bakın şu kısımda bunları yaptığınıza dair buraya Telegram isminizi, işte Facebook kullanıcı profil isminizi falan bunları yazıp ardından şu aşağıya da kendi Ethereum cüzdan adresi, kişisel cüzdan adresi olacak arkadaşlar. Yani Trust Wallet, işte MetaMask gibi Ethereum tabanlı cüzdan olacak. Cüzdan adresinde yazacaksınız arkadaşlar buraya. Şu kısımda kaydet yazar. Yani bunu sisteme gönderiyorsunuz. Sistemde Yani şöyle ben mesela gönderdim. Bir saatte falan onaylandı, 50 SWAPROL hesabıma yattı. Ya bir saat olmasa arkadaşlar, çok olsa birkaç saat olur, yarım gün olur ya da 24 saat içinde onaylanır. Yani buradan bütün görevleri yaparsanız 50 SWAPROL kazanırsınız. Ama yani birini ikisini eksik yaparsanız bu 50 ne olur? 30, 35, 40 olabilir, 45 olabilir. Şimdi arkadaşlar buradan ben göstereyim. Ya Telegram zaten basit. Telegram'a işte kanala katılıyorsunuz. Bir de diğer. Evet. Mesela buraya katıldınız. Hesap doğrulama için bir hello yazarsınız. Hani bilmeyen arkadaşlar için gösterelim. Tekrar şuraya kapatalım. İkinci göreve geliyoruz. Evet, burada da normal bir kanal var. Buradan duyurular yaptıkları yer. Şu kısımda kanala katıl der. Oraya da tıklarsınız. Tekrar geriye gelelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Facebook'ta ne yapıyoruz? Bunların kendi Facebook'ta oluşturdukları sayfaları var. Orayı takip ediyoruz. Ardından orada bir de şey var. Şu kısımdan takibe tıklarsınız. Bir beğeni atarsınız. Bu şekilde burayı da geçersiniz. Ardından ne var arkadaşlar? Medium var. Evet, Medium'a da tıklıyoruz. Medium'da tabi İngilizceden çevirdiği zaman orta bağlantı falan gibi bir şeyler yazıyor. Evet arkadaşlar, Medium'a da geldik. Medium'da da tabi önce bir hesabınız olması lazım. Hesap oluşturmanız lazım ya da e-postanızda Medium'a bir giriş yapmanız lazım. Ardından burayı takibe tıklarsınız arkadaşlar. Şimdilik geçelim. Daha sonra yine bir takım şeyler göstereceğim. Twitter'da da arkadaşlar bildiğiniz gibi takip var. İşte bunların sabitlenmiş gönderilen retweet diyoruz. Çok ayrıntılı bir şey yok. Evet, şuradan takibe tıklıyoruz. Şuradan zili açarız. Bakın sabitlenmiş tweet var. Şuraya geliriz arkadaşlar. Şuraya tıklarsınız. Retweet at der, atarsınız. Ardından bir de beğeni atarsınız. Olay tamam. Tekrar ne yapıyoruz? Geri geldik arkadaşlar. Bir de YouTube var arkadaşlar. YouTube'da da yine kendi kanalları var. Orayı da görev takip edilecek. Yani abone olunacak. İşte şuradan abone olursunuz arkadaşlar. Bu kısımdan şu zili de açarsınız. Bakın buraya mesela dün şu video yoktu. Mesela en son videosunda şöyle bir açıp ya şuradan bir beğeni atabiliriz. Bunu da geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi burayı tamamladık. Şu form kısmında bir iki önemli yer var. Yani ben kendim nasıl yaptım onu size göstereyim. Hani yani ben yaptım, 50 SWAPROL tamamladım. Şimdi arkadaşlar en üst kısma ne yazıyoruz? Buraya Telegram isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada yine aynen Telegram, bakın şöyle ben ne yapayım? Bakın şunu sildiğim zaman bakın ne diyor? Telegram username diyor. Telegram'daki arkadaşlar o profilde ayarlar kısmına tıkladığınız zaman orada Telegram kullanıcı adınızı kopyalarsınız. Başına bir et atıp buraya yapıştırırsınız. Bakın burada da aynısını istiyor. Şöyle yapalım. Telegram username. Ben bunu gönderdim için silebilirim. Şimdi Facebook'ta ne istiyor arkadaşlar? Bakın şimdi. Şöyle yapalım. Bakın Facebook username istiyor arkadaşlar. Bunu gösterelim. Yani belki bilmeyen arkadaşlar olabilir. Şimdi Facebook'a geldik arkadaşlar. Ne yapacağız? Kendi profilimizi açıp kendi profil linkimizi bahsettiğimiz kısma yapıştıracağız. Evet, şimdi ne yaptık? Geldik buraya. Tıkladık kendi profilimizin üstüne. Şöyle, evet, bir daha deneyin. Evet, şimdi oldu. Şu kısımda arkadaşlar bakın sayfamıza girince şu üstteki linki komple alıyoruz. Kopyalayıp ne yapıyoruz? Burada bizden istenen Facebook username'e yapıştırıyoruz. Ardından şu kısımda biraz medium arkadaşlar. Medium kısmı biraz önemli. Bakın burada da ne diyor? Şöyle yapalım. Medium username'inizi yazın diyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Onun için gösterelim. Daha önce biliyorsunuz buraya ne yaptık? Takibi attık arkadaşlar. Şöyle yapalım şunu. Şu kısmı arkadaşlar bakın. Buraya şöyle tıklıyoruz. Burası açılıyor. Yani diğer sayfadan çıktık o şirketin kendi bilgilerin olduğu sayfadan. Şimdi ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar burada sizin profil logonuz olur. Üstüne bir daha tıklıyorum. Ardından bakın arkadaşlar buraya tıkladığım zaman gördüğünüz gibi üstte bakın Medium kullanıcı linki çıktı. Bunu da böyle komple alırsınız. Kopyala yaparsınız. Buraya getirirsiniz. Şöyle yapıştırırsınız. Bu dört tanesi tamam. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar? Şurayı ben sileyim. Evet, Twitter username diyor arkadaşlar. Bu da basit yani. Şuradan Twitter kullanıcı adımızı Username yani link olarak istiyor. Ben bunu admin'e sordum. Yani link olarak yollasak olur mu dedim. Evet dedi. Evet, şimdi kendi profilimize geldik arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın üstte çıktı. Bunu buradan alırız. Kopyala yaparız. Bu kısma böyle yapıştırırız. Şimdi şurası arkadaşlar biraz detaylı. Onu elimden geldiği kadar ben size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Burada ne diyor arkadaşlar? Twitter'da son gönderiyi paylaş diyor. Paylaştıktan sonra diyor o paylaştığın gönderinin URL'sini buraya yapıştır diyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz biz yine? Twitter'a gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım ya da evet. Ya da şuradan gidelim. Evet, şuradan gidelim. Bunların sabitlenmiş gönderisi var ya arkadaşlar. Sabitlenmiş gönderiyi alacağız. Onu bir tweet atıp paylaşacağız. Attığımız tweet'i de yani tweet'in linkini de bahsettikleri yere yapıştıracağız. Şimdi onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Ben kendi yaptığım şekilde size gösteriyorum. Bakın sabitlenmiş tweet. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Alt kısma şuradan geldik. Paylaş. Tweet'in bağlantısını kopyala diyor. Kopyaladık. Ardından şu tweet at'a geliyoruz. Buraya şu şekilde yapıştırıyoruz. Tweetle diyoruz. Tweet gönderildi diyor. Buradan da görüntüleyebilirsiniz. İsterseniz hemen şuraya da tıklayıp attığınız tweet hemen çıkar. Bakın görüntüle deyince hemen çıktı. Şu kısmı arkadaşlar bakın. Şöyle bir kere tıklayalım. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle şuradan bir geri gidelim. Evet. Bakın hem benim şeyim yazıyor hem de tweet'in barkodu yazıyor. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Alırsınız arkadaşlar. İsterseniz hani bağlantıyı hemen paylaştıktan sonra zaten bu tweette hani üstte çıkıyor paylaştığınız tweet ama bakalım hemen aşağıya inmiş galiba. Evet, tweette dedik. Tabi binlerce insan sürekli bir şey paylaşıyor burada. Yani şu kendi profiline tıkladığınız zaman arkadaşlar orada da görebiliyorsunuz zaten. Şöyle göz nerede? Tabi ben daha önce paylaştığım için eski olanını gösteriyor. Yani olay şu arkadaşlar, şu kısma şöyle tıkladığınız zaman bakın üstte çıktı. Bunu alırsınız. O yani buradan kopyalarsınız. Şöyle hetapsı da içine alacak şekilde. Neredeydi? Evet.
Son kısmı buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Şuraya da kişisel Ethereum cüzdan adresi, borsa cüzdanı yazmayın arkadaşlar. Çünkü borsa cüzdanı bazen kabul etmeyebiliyorlar. Bazen bu hani gönderim ücretleri falan yüksek olabiliyor. Yani bu tutara göre de bu gönderim olayının bazen aksaması var ya da sistemde kaybolma durumu da var. O yüzden en iyisi kişisel cüzdan adresinizi, Ethereum tabanlı yani Ethereum adresinizi buraya yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görevler bu şekilde. Yaptıktan sonra şu kısımda gönder dersiniz ya da yükle falan, şurada bir buton var. Bende kayboldu tabii ben gönderdiğim için. Şimdi arkadaşlar görevler bunlar. Tabii bakın burada tekrar şu genel bakışa gelelim. Evet. Geldik arkadaşlar. Burada biliyorsunuz zaten şu bilgileri göstermiştik. İkinci ayın 16'sı dağıtım arkadaşlar. Şubat'ın 16'sı yani. Şurada 12 gün kalmış. Yani bu fırsatı bence kaçırmayın arkadaşlar. Gayet iyi bir rakam. Bunların bir de ana sitesi var arkadaşlar. Orayı da hani gelmişken şöyle size gösterelim. Yani siteler de gayet iyi, güzel. Şöyle Türkçe'ye çevirsek, bazen çevirmiyor ama şöyle yapalım. Evet, çevirdi. Sitelerde böyle arkadaşlar. Bakın burada işte logolarını koymuşlar. En iyi kripto para birim borsalarını, DEX'leri seçerek karlı arbitrajın keyfini çıkaracaksınız. Yani arbitraj üzerine bir sistem. Tabii onun dışında bakın burada da ön satış olayı. Ön satış %90'ı şu anda tamamlanmış. Çok az kalmış. Evet, arbitraj için diyor. Şöyle siz de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada yol haritası işte Kasım'dan başlamışlar. Ocak, Şubat. Şubat'ta token dağıtımı. Bakın arkadaşlar yine Şubat'ta Uniswap listelemesi var. Yine Şubat'ta Mart arasında da arkadaşlar bakın borsa listelenmesi var arkadaşlar. Yani borsada listelenmesi de yakın. Ama şimdi hangi borsa? Tabi onu da takip edeceğiz arkadaşlar. Twitter'dan işte Telegram olsun, diğer sosyal medya zaten duyuruyorlar şu borsada listelendik diye. Yani borsada listelendikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Cüzdanımıza gelen 50 SWAPROL'u bunların listelendiği borsaya aktarırız. Orada da artık neye çevriliyorsa işte USDT'dir nedir? Ne karşılığında hani çifte diyorlar ona.
Onun karşılığında çeviri yapıp kendi bankamıza bile çekebiliriz arkadaşlar. Evet, böyle sitesi de bu şekil. Arkadaşlar bir eklemem gereken konu daha var. Ben buranın adminiyle arkadaşlar bakın şurada Darel kanalına görüştüm. Hatta bu airdrop'un linkini de yani ben kendisinden aldım. Yani biraz da fazla soru sordum tabi. Fazla soru sorunca şey dedim hani ben YouTube kanalımda yayınlayacağım dedim, hani biraz ayrıntılı soru soruyorum. Hatta o şey dedi ya dedi artık airdrop hakkında soru sormayın falan. Ben de tabi dedim ya size sormayacağız da kime soracağız falan dedim işte. Siz dedim buranın sorumlusu görevlisi değil misiniz, memuru değil misiniz falan. Ondan sonra ya dedi işte ben öyle demek istemedim de çok kişi soruyor işte günde 3 saat uyuyormuş da ondan sonra falan fisman neyse arkadaşlar. Ufak bir tartışma ardından ilgilendi sağ olsun. Yani sonuçta bakın burada bakın arkadaşlar SWAPROL'un ben fiyatını sordum. Bakın 50 çarpı ya bir SWAPROL 0.60 USD bakın 50 çarpı 0.60 eşittir. Bu şekilde hesaplayabilirsin şeklinde bir cevap verdi. Ben de tamam falan işte böyle arkadaşlar. Söylemek istediklerim. Yani arkadaşlar airdrop yani şu SWAPROL airdrop'u sapasağlam taş gibi airdrop arkadaşlar. Açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. Linke tıklıyorsunuz. Doğru bilgilerle girin arkadaşlar. İşte bilgilerinizi yazın. Daha sonra e-posta onaylamanız gerekecek. E-posta onayını yaptıktan sonra hesabınıza girerken de zaten buranın bir özelliği var arkadaşlar. Mesela hesabınızı, şifrenizi belirlediniz. E-posta doğrulamayı da yaptınız. Ardından hesaba gireceksiniz. Şifrenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ardından yan kutucukta bir kodu da girin aşağıya diyor. Tamam diyorsunuz. Ardından bir de e-mailinize bir kod daha gönderir. Bunu da girin diyor. Biraz güvenliği yüksek tutmuşlar. İyi de bir şey. Yani ne olur ne olmaz arkadaşlar. O konuda dikkatli olmak lazım. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.